Baba elim pislendi. Elim. Ben benim elim pislendi. Artık elimi.
Bir daha takıldı dedim ama balık takılmış. <laughs> Atar atmaz takıldı dedim. Bu güzel. <laughs> Bir tane daha yakalamıştım böyle.
Evet, bir tane daha yakaladım. Bir tane daha yakaladım.
Atar atmaz daldı la. Seni de yayının yanına atalım. <laughs>
Evet, ay oluyor. Ay, elimi dokunmaya başladı.
O ne be? Maşallah. Sazan var. Yayın mı o?
Aha.
He?
Evet.
Şimdi aldın ne?
Şimdi aldığım şey.
Sazan al.
Sazan mı diyorsunuz? Biz de sazan diyoruz Melen'de. Kefal diyoruz. Tatlı kefali. Kasna diyorlar ya.
Kefal ha, kefal. Yok mu burada ala?
Ne?
Ala var mıdır alabalık?
Alabalık olmaz burada. Ya arkadaş bu ne oldu ya?